Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım 7. bölümü beğenmişsinizdir. Bu bölümde artık kızımız gelecek dünyaya. Yani oyunumuzda. Şimdi şu anlık uyuyor Lena. Birazdan kalkacak. Bitiyor şu anda. Ve sonra 9. to do listemizi de yapacağız. Ve çocuğumuz doğacak. Sport task'leri bitirdim ben. Sadece 9. to do listler kaldı. Hı, uyandı. Evet, esniyor. Tamam. <clears throat> Kocası yani Zack aşağıda uyuyor şurada. Evet. Ve ben eski mutfağı beğenmediğim için, çok böyle koyu renklerde ve çok dağınık olduğu için, çok da güzel olmadığı için değiştirdim. Yani şu şekilde yaptım. Böyle ortada bir masa var. Burada kahve içiyorlar, dışarıya bakıyorlar. Ve burada da böyle mutfak tezgahları var. Işık koymayı unuttum, şimdi aklıma geldi. Neyse, onu sonra hallederiz. Şuradan bakalım. Bakın sport task'ler bitti. Daily Goals'lerde sadece 9. su kaldı. Onu zaten demiştim beraber yapacağız diye. Ama ilk önce bir uyandılar. Bu da uyansın. Böyle bir şurada bir kahve içsin bakalım. Ama hamile olduğu için belki yapmaz. Ha, yok, yapıyor. Tamam. Bazen hamile olduğu zaman eşyalara dokunduğu zaman kısıtlamalar oluyor. Mesela ben şu makyaj masasına dokunuyorum Lena'da. Hamile olduğu için hayır diyor, yani kabul etmiyor. Veya ben yemek yapmak istiyorum mesela Lena'dayken hobisini geliştirmek için, o da olmuyor. Ama bu oldu. Şöyle bir kahvelerini içsinler. Sonra 9. To do listemize başlayalım. Pijaması bu bunun. Yani Lena'nın pijaması. Hamilelik pijaması. Çok tatlı. Yani bir şeyler içiyorlar. Meşrubat. Şimdi de 9.sunu yapacağız. 7. bölümde dediğim gibi ismi Leana Chloe olacak. İlkine Leana yazacağız. Yani ilk kısmına, sonra Chloe yazacağız ikinci ismi olarak. Ben daha 7. bölümü yüklemedim YouTube'a. Ama bunu editledikten sonra umarım ki 60 olacağım yani. Öyle düşünüyorum. Bugün ya da yarın 7. bölümü YouTube'da olacak. Ondan sonra da bunu da cuma cumartesi gibi atarım.
Pazar günü. Karışık yani <laughs> videolarım benim. Hiç düzenli değil. Düzenleyeceğim demiştim. Yani düzenli olarak atacağım demiştim ama öyle hiç düzeni olmadan gidiyor. Bakalım nasıl olacak. Maalesef hala düzelmedi ekran görüntüsü. Şimdi size bir tane post göstereceğim. Bu videoyu açmadan önce atmıştım Instagram'a. Bakın bu. Bak nasıl attığımı şu şekilde görebilirsiniz. Bakın Lena is pregnancy adventure. Trimester 2, trimester 3. Yani ikinci ve üçüncü evreleri ne attım fotoğrafını çekip. Şöyle. Eski mutfağını da buradan görmüş olursunuz. Evet. Ha, bu arada bu da hamileler için pijama. Onu da söyleyeyim. Evet. Bebeğin kişisel özelliklerini, fiziksel özelliklerini falan söyleyeceğim şimdi birazdan size. Hatta şimdi söyleyeyim. Annesinde babasında kahverengi saçları olduğu için aslında ilk başta kızıl yapmıştık Lena'nınkini ama sonra değiştirdim. Şundan dolayı değiştirdim. Her saçta yani her modelde kızıl renk yok. Çoğunlukla kahverengi var. Ben de o yüzden değiştirmek zorunda kaldım. Ve siyah da yapmak istemiyorum. Yani siyah çok sevmediğim renk. Yani saçta. Yani bu yüzden böyle kahverengi olacak. Ama ilk doğduğu zaman saç yapmayacağım. Göz rengi annesinin de babasının da böyle gri ela tarzında olduğu için onu da ela yapacağım. Ten renkleri böyle bu ikisinin de karışımı olacak. Yani ortalardan. Bakalım. Evet, artık yeter. Şimdi son to do listemizi yapıyoruz. Diyor ki send 5 sim to your house. Evde 5 tane sim olacak. Burada 2 tane var. 3 tane daha sim çağıracağız. Şöyle şunu çağıralım. Sonra yollayacağım ben. 4. Bu olmaz. 5. Bitti. Şimdi bunları yollayalım. Diyor ki doktoru ara ve kontrol. Son kontrolünü yaptır. Arıyoruz doktorumuzu. Her zamanki doktorumuz. Check-up yapsın. Çocuk da ikide bir geliyor. Gazeteci çocuk.
Karnı çok şişti. Bu arada The Sims Free Play'de böyle çok güzel bir hamilelik serüveni var. Ama ben bazen hani The Sims Mobile'de oynadığım için oradan söyleyeceğim. Hani çok da gerekli değil ama yine söylemek istiyorum farkları arasında. The Sims Mobile'da bir hamilelik serüveni, süreci, görevi hiçbir şey yok. Bence bunda yani hamilelik görevi falan gelmesi gerekiyor ona da. Gerçekçi olması için. İyi ki yani burada var. Hani ben mesela dediğim gibi size diğer bölümlerde 9 günlük hamilelik sürecini hep yapmayacağım. Sadece bu görev geldiği için yapacağım. 6 günlük hamilelik serüvenini yapacağım ona. Yani zaten update yaptıkları için sürekli hamilelik paketi geliyor. Hamilelik görevi geliyor. 9 günlük. Geldiği zaman yine eğer onu yaparız. Eğer gelirse. Haziran'da ortalarına doğru umarım bir update daha çıkarırlar ve şu <laughs> ekran görüntüsünü düzeltirler umarım. Evet. Diyor ki play guess my belly size with another sim. Diyor ha şey diyor yani. Benim göbeğim hani boyutunu tahmin et gibi bir oyun varmış. Göbeğimin boyutunu tahmin et diye. Evet, oynadılar. Görev. Take photo with one of the guests at the baby shower. Şimdi bu baby shower olarak düşünüyor 9. to do liste ama biz baby shower yapmıyoruz tabii. Fotoğraf çektiler. Dans et diyor. Edelim. Evet ediyorlar. Ve all goal set complete. Tüm hedefler tamamlandı diyor. Hazır. Maternity pack earned kazanıldı diyor. Tamam. Journey's end diyor. Ve sonunda bebek geliyor. Lena'nın bebeği. Mirasımızın ilk çocuğu, yani Legacy Challenge'ın ilk çocuğu Leana Chloe geliyor. Maalesef doğurmadı. Yani o doğurma şeyi oluyor ya, efekti var. Hani bir şey gidip böyle ıkınıyorlar. O olmadı. Sorun değil. Evet, dediğimiz gibi kız yapacağız ve ilk önce şu şeyi ayarlayalım. Şu tonlarda olacak. İsmi de şimdi kişisel özelliği Böyle eğlenceli bir sim olsun. Ve saç rengi kahverengi yapacağım ama şimdilik şöyle kel yapacağım. Göz rengi Ela yokmuş. O zaman onun göz rengini biz büyüdükten sonra grileştirelim. Yani kahverengi renginde olsun. Evet. Ve yeni doğan bir elbisesi, zıbın gibi bir şey seçelim. Şöyle bir şey. Tamam. Ve ilk bebeğimiz şehrimize ekleniyor. Annemiz gecelikle kaldı. Büyük ihtimalle oraya gidemiyor, giremiyor kesin. O yüzden ıkınamadım. Evet bakın. Yatıyor. Cuddle desin. Bir sarılalım. Evet, Lena'nın Leana ile buluşması. İlk buluşması. İlk tanışması falan. Öpüyor. <laughs> Çok tatlı ya. Kostümü çok tatlı bence. Evet, geri beşiğine yatırdı. Evet, statüleri ilerledi. Şimdi bir pick up etsin. Kaldırsın. Şurada besleyebilir mi acaba? Evet. Feed baby diyoruz. Beslesin bakalım. Şimdi bu Zack de, yani babası da buraya gelsin. O da biraz yani o da bir tanışsın, ilk tanışmaları. Bakalım. <laughs> Stradlin ailesinde bakalım daha neler neler olacak. Şöyle yatağına yatırsın tekrardan. Ve sırada Zack kızıyla Leana'yla tanışacak. Şöyle cuddle. Ha. Şöyle çekil bakalım. Hı. Hey, çok tatlılar.
Tamam. Go to sleep diyorum. Yeni doğan olduğu için çok çok fazla uyuması gerekiyor. Bu yüzden uyudu. Şimdi de yani bu bölümde bu kadar. Diğer bölümde yine biraz daha böyle Leana ile ay konuşalım. Leana ile ilgileniriz. Biraz büyür. Artık 9. veya 10. bölümde de toddler aşamasına geçer. Toddler aşamasına geçmeden önce Lena tekrar hamile olacak. Bu ailede sadece 2 tane bebek olacak. İki çocuklar olacak. Ve sonra ilk jenerasyonumuz bitecek. İkinci jenerasyonumuza geçeceğiz. Leana veya Leana'nın kardeşiyle devam ederiz. Ama Leana'nın kardeşi büyük ihtimalle erkek olur. Bir kız bir erkek yaparız. Biz Leana ile devam ederiz. Evet. Umarım beğenmişsinizdir bu bölümü. Başka videolarda görüşmek üzere. Araya farklı videolarda sıkıştıracağım. Evet. Şimdilik hoşça kalın.